Sevgili ve saygıdeğer YouTube halkı, ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz iyidir. Bugün şu gördüğünüz e, işaretlediğim yer var ya, Berkle'ın yeri. Sadece o bölgeyle şey yapacağım. Lootlarını kullanacağım. Baktığımızda da mantar düştü. Baktığımızda mantar düştü. <laughs> Şunu aç. Şunu bir alsana. Sen bana loot'u getirdiğin için teşekkür ederim. Için bana loot getirdiğin için çok teşekkür ederim. Şimdi ucuna kadar gideceğim. İnşallah hani bir şey vardır. Çünkü sadece hani şöyle yapmak istemiyorum. Gerçi öbür taraftan loot yaparız. İyi arkadaşlar, siz nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz nasıl? Ama ulan sınırda kalmışız değil mi? Neyse arabayı alıp şun yok. Burada başka yok. Şurada durup şöyle dönelim. Acaba diyorum şu kulübede var mıdır diyeceğim. Büyük ihtimalle çok zaten oldu. Buradan bir şey alabiliyor muyuz? Allah belasını versin, bir şey alamıyoruz. Dur. İşaret. Kaldır kaldır kaldır. Şöyle dur. Şöyle. Tamam. Böyle çizdik. Tamam. Evet gideriz. Neyse en azından bir tane M yedimiz var. Hiç yoktan iyidir ya. Vallahi iyidir yani. Giderken bir şey yaparız. Araba kendi kendine gidiyor. Beni uğraştırma. Oo, burada birileri var. Burada. Nerede alsın? Nerede alsın? Evin içindesin.
Ancak onu aldık ama atacağım. Oğlum dışarıda mısın sen? Dur direkt manyak yap oradan çıkmaya hiç gerek yok. Üst katta lan bu. Ya sen ya mami ya mami. Neyse. Lan Arap ne yapıyorsun oğlum? Bana araba da getirmiş. Bana araba getirmiş iki gözümün çiçeği. Hadi gidelim çiçeğim. Seni şöyle bir atabilir miyiz? Seni şöyle atabilir miyiz? Seni şöyle takayım. Sen, sen böyle gidebiliyorsun kardeşim. Allah'a emanet. Böyle bir Pochinki'den geçelim de. Evet, ne canımız var ne mermimiz var. Ama mangal gibi de yüreğimiz var be kardeş. Ne bu? Ne de bu? Neredesiniz? Var mısınız? Yoksunuz? Ben ne böyle konuşuyorum gerizekalı. Ya o. Sen de gir onun içine. Gir. Sıkıntı kardeşim. Sıkıntı. Ben de çok sıkıntı. Şöyle bir gidelim. Sen de orada kal. Sen de orada kal. Allah kardeş. Sıkana gitmek istiyorum da. Ve gidiyorum da. Atın ölümü arpadan olsun ya. Ne olacak? Ne olacak? Neredesiniz ulan? Sesler hala oradan geliyor. Ama nerede onu bilmiyorum. Neredesiniz lan? Müptezeller. Gördüm seni. Tamam. Hallettim. Yani bu tantana bu kadar tantana. Bunun için mi diyecektim? Nerede bu? Geyik'te gördüm. Dur. Ulan gitme. Üst katta bu. Sen orada ben, beni arıyorum. Ben burada seni arıyorum. Canım yoktu ki. Ben direkt gideyim tutlanayım. Boş ver. <laughs> Boş ver ya. <laughs> Boş ver abi, kendi haline kalsın, boş ver.
Berkıl alan var mı? Yok. Ana kimse almamış lan. Ah garibim, vah garibim. Bekle alacağım. Ben seni alacağım lan. Bekle. Ama sesini kapatacağım kanka. Haberin olsun. Onu baştan söyleyeyim yani. Sesini kapatacağım. Eee, ee, son iki var. Şöyle bir şey yapacağım. Hop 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 hocam. Sen hayırdır? Hı? Sen hayırdır? Hı. Hı. Sen hayırdır? Tamam. Çizgidesin. Tam çizgidesin. Oh. Ver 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 ver. Ver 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 ver. Bunu ver. Ver. Tamam. Sıkıntı yok. Gel kardeş gel gel gel. İşe alalım seni. Gel kardeş. Selamünaleyküm.
Barco's on the road.
Sana gidip şimdi adam avlayacağız. Tamam mı? Bak. Bekle bekle. Şöyle kaldır. Oğlum ben seni alana kadar adam kalmıyor. Ben de diyeceğim adam var daha elli beş kişi var. Barkıl. Gel oğlum gel. Barkıl come bro.
Barco's on the road.
Türkçe konuştum anlamadım. Kabul et. Tamam teşekkürler.
Barco's on the road. Barco's on the road.
Barkıl tamam kardeş sen çok mutlu ol. Sen mutlu ol, kafan karışmasın, ben konuşmayacağım seninle. Ulan bir de üçlü. Barkıl come. Come bro. Nerede bu? Oğlum sıktın sıktın neredesin? Dur. Buradasın. Ama neredesin? Allah belanı vermesin senin. İn aşağıya. İn aşağıya.
Barco's on the road.
Tamam. Kraliçe hanım. Kaybolabilirsiniz. Teşekkürler. Dur. Oğlum ben sana hiç güvenmiyorsam patlarsın matlarsın. Hiç. Hiç güvenmiyorum ben sana. Ben gider garajdan adam akıllı arabamı alırım. Vallahi billahi uğraşmam. Ee, şöyle gidelim. Garajdan adam akıllı bir araba.
Barco's on the road.
Bak kafan karışmasın güzel kardeşim. Vallahi bak senlik bir şey yok.
Hadi gidelim.
Barco's on the road.
Şöyle gidelim. Tamam.
Barco's on the road?
Barkıl niye kafan karışıyor güzel kardeşim? Bana bunu mantık çerçevesi söyler misin? Hadi gidelim. Bak gel gidelim. Come bro come. Şimdi adam aramamız lazım. Burası bir school işi. Burası school işi. Bakalım alana. Oo. School'a gidelim. Oradan karşı alana geçmemiz lazım. Yapacak bir şey yok. Of. altı kişi. Biri var lan orada. Vallahi biri var. Gördüm. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Benim arabam daha hızlı, kaçamazsın. Geç ben son bölümde nanay olmuştum. Dur lan. <laughs> Bir dakika dur dur. Ha, tamam kayıt. Çok iyiydi. Çok iyiydi. <laughs> Tamam güzel oldu. <laughs> Bu güzel oldu. Bakalım. Araba. Bir tane daha var. Büyük ihtimal Tokyo'da kimse var. Tokyo'da birileri var. Yalnız onun arabası daha hızlı bundan. Bu da aynısını yapar mı acaba? Bu da aynısını yapar mı ki? Dur. Dur artık. Neredesin? Dur artık. Öl lan. Öl lan. Tamam. Şimdi hadi o. Şimdi bir Toki'yi kesebiliriz. Nerede bu? Buradan Toki kesilmez. Evet. Tamam. Güzel. Güzel. Toki'ye bir uğrasak mı diye düşünüyorum.
Barco's on the road.
Belki come. Come bro. Come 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 come. Arkamda sıkan var. Şöyle gidelim. Karşıda adamlar var. Hiç bir kişi için oraya... Nereye? Ee, hala karşıda sıkan var ama Berkıl'dan kaybettim. Lan Berkıl mı? Lan sen benim Berkıl'ım.
Barco's on the road!
Sen benim Berkıl. Lan oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Berkıl yat.
Barco's on the road?
Yat oğlum, yat sen aşağı. Can bas kendine. Heal heal.
Barco's on the road.
Berkıl heal. Birim var orada. Var. Seni şöyle bezebilir miyiz? Teşekkürler. Berkıl. Kambro. Tamam. İyi. Berkıl can basıyor kendine. Güzel. Şu ileride bir araba vardı. Ondan ben bir tık mermi alabilir miyim? Alabilir miyim? Araba vardı burada, nerede? Şuradan bir yeni bir araba alalım o zaman. Tamam. Açılmamış. Buradan araba alırız. Şunu da başkası alsın. Da başkası alsın. Ee, tamam. Alanı büyük ihtimalle şuraya bir yere verecek de. Bakalım nereye verecek. Belki sonra demezsen kafam karıştı. Kafam karıştı. En son diyeceğim kafanı. Diye de olmayacak. on sekiz kişi kaldı. on kilimiz var. Çok güzel. Şu an alanın ortasındayım. Acaba mı diyorum. Benzinimiz var. Alanı gezeriz. Benzinimiz var. Tam burada. İn in in. Lan Berk. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Korkuttun beni. Bu, bu lavuk üst katta da. Üst katta, o beni üst katta bekliyor.
Barco's on the road.
Ben onu aşağıda bekliyorum. Ulan kanadı, kanat gelecek zamanı oldu. Belki yukarı saldır oğlum. Benim öyle bekle. Göremiyorum ki ya. Açık kapı.
Barco's on the road.
Şurada.
Berkıl. Berkıl yerinde dur.
Barco's on the road?
Oğlum kafan niye karışıyor ya? Dur yerinde. Çete çıkmayı deneyeceğim. Senin Berkıl'ıma sıkma, senin ağzına. Bekle. Lan senin ağzına tükürürüm. Senin... Ya böyle saçmalık olur mu? Allah'ını seversen arkadaşlar siz söyleyin. Böyle saçmalık mı olur ya? Delikanlı gibi gel çalış anasını satayım ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, video like atmayı, fikirlerinizi yorumlara belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.